Hayır hayır böyle. Hoş geldin. Masal. Kızım böyle yapacağım böyle. Bak.
Ana. Ay baba.
Heh, yanlardan tut. Yanlardan ayır şöyle. Yanlardan. Yanlardan ayır. Yanlardan ayır. Yanlardan şöyle. Bak ben sana göstereyim. Dur. Dur az sal. Şuradan yanlara ayır şöyle. Ha.
Bak.
Ay. <laughs>
Nene. Ay baba.
Aferin sana. Balon uçtu böyle zikzak çiziyor.
Baba.
Se. Şşş. Kaybol. Masal balona saldım. Balon zikzak çiziyor havalarda.
Baba, baba, baba. Baba.
Al.
Baba. Baba.
Heh. Allah. Kız. Balon uçtu. Kedi de. Hayır. Şşt, git. Hayır. Masal atma memene. Memeni niye atıyorsun kızım? Al. Al. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Nehir hoş geldin. Ay.
Baba, baba. Baba, baba, baba.
Ha. Aha, ay ay ay. Olsun Nehir. Kimler var burada, kimler yok.
Baba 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 baba.
Bunlar ilk değil sonda olmayacak zaten. Ay ay ay. Ay kızım. Masal. Moralin mi bozuldu? Beni izle. Sevgilinden mi ayrıldın?
Baba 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 baba.
Sevgilin telefonlara mı dönmedi? Masal ne yapıyor?
Baba baba.
Aleykümselam.
No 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 no. Baba baba baba.
Ay. Uçurdu balonumuzu. Mahvetti balonumuzu. Oynatırsız. Şey oynarız oynarız. Yeriz yeriz. Salla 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 <laughs> salla salla. Kız gülme.
No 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 no
Dur. Hmm. Dur balonu salacaksın şimdi dur.
no.